Ben Atilla Sönmez. Kırşehir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde otuz iki yıldır motorlu araçlar teknolojisi öğretmeni olarak çalışmaktayım. Öğrencilerime her zaman mesleklerinin çok kıymetli olduğunu ve geleceğin mesleklerinden birinin otomotiv sektörü olacağını anlatırım. Bizim mesleğimiz günümüzde de gelecekte de çok geçerli bir meslektir.
Hareket ederken karşıdan gelen rüzgarın hızını da kullanır. Kendisi de emer, aynı zamanda ne olur? İkisini toplamış olursak daha yüksek bir performans sağlamış oluruz, değil mi? Daha hızlı bir. Bakalım şimdi şöyle çalışıyor mu çalışmıyor mu bakalım.
Motorlu araçlar teknolojisi alanı gençler arasında oldukça sevilen bir alan. Bu yüzden öğrencilerimiz motivasyon kaybı yaşamadan derslerinde başarı sağlarlar. Sanayide bu konuda yetişmiş elemana her zaman ihtiyaç duyulduğu için öğrencilerimiz iş bulmakta zorlanmazlar. Son sınıfta okuyan öğrencilerimizi mezun öğrencilerimizin açtığı işletmelere, işletmelerde beceri eğitimi dersi için gönderiyoruz. Aynı zamanda eski mezun öğrencilerimizin açtığı işletmeler de yeni mezunların işe girmesi için istihdam oluşturmaktadır.
Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi bir millet sanattan ve sanatkardan mahrumsa tam bir hayata sahip olamaz.
Ben sanatın ve sanatçının insanlığın gelişiminde çok önemli bir yeri olduğuna inanan biriyim. Okulda yapılan müzik, tiyatro, spor gibi sosyal faaliyetlerin öğrencilerin motivasyonunu artıran çalışmalar olduğuna inanıyorum. Önemli günlerde ve bayramlarda çok kez sahneye çıkıp gösteriler yaptık. Ulusal yarışmalara katıldık. Ayrıca yapılan bütün sosyal faaliyetlerin derslerde de başarıyı yükselttiğini söyleyebilirim. Önceki yıllarda müzik çalışmalarımıza katılan mezun öğrencilerimizden şu anda profesyonel olarak müzikle uğraşan, hatta müzik öğretmenliği yapanlar var. Hala onlarla görüşürüz ve birlikte müzik yaparız.
Her an gözümde perdesi, nereye baksam sen oradasın.
Kırşehir çok önemli halk ozanlarının yetiştiği ve aynı zamanda UNESCO müzik şehridir. Öğrencilerimizin üzerinde olumlu etkiler yapan bir diğer çalışma da spordur. Okulumuz iki yıldır masa tenisinde il birincisi olmuştur. Ben her zaman için öğrencilerime doğa ve hayvan sevgisini aşılamaya çalışırım. Ayrıca öğretmenliği sıradan bir iş gibi görmüyorum. Biz öğretmenler hiçbir zaman işe gidiyorum demeyiz. Ben okula gidiyorum deriz. Öğretmen sadece bir öğretmen değil, ilham kaynağıdır.